Seni bir tek şartla affederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Bana Sefer'le derdinin ne olduğunu anlatacaksın.
Ee, bugün sizle e, yeni bir seriye başlıyoruz.
Anlat.
Bu serinin adı V C arkadaşlar.
Yani siz şimdi kafede köşeye çekip konuşamadınız mı?
Konuşamadım Cancım. Babamla babaannem oradayken nasıl konuşmamı bekliyorsun?
Ee,
Ben yapardım da.
Yapardın da cicim babaannem de kalp krizi geçirirdi.
e, şimdi beyler başlayın.
Hayır belki ortada bir şey yok. Bilmiyoruz bile.
Evet, Yasin'le Ömer arkadaşlar.
Ya nasıl ortada bir şey yok ya? İkimiz de gördük, adamın tekiyle sarmaş dolaştı.
Yasin abi, Ömer abi.
Abartma istersen Cancım.
Evet.
Ben Güle'ye hak veriyorum.
Evet.
Önce bir dinlemek lazım.
Çok iyi atak yapıyor.
Yani dinlemeden suçlamak olmaz.
Yasin vuruyor.
Vallahi ben Gülay'a nasıl kaçamak kaçamak baktığını gördüm. Baya baya işler karıştırıyor.
Evet. Ömer mi ölecek, Yasin mi? Evet. Gidiyor. Çok iyi.
Can.
Çok iyi.
Bak sakın gidip abinle konuşmaya falan kalkma, tamam mı?
Ömer öldürdü.
Ben yarın iş çıkışı gideceğim, yengemle konuşacağım.
Kazanan Ömer.
Ondan sonra bakarız artık çaresine. Ne yapacağımızı da sonra konuşuruz.
Kazanan Ömer.
Ya konuyu nereye getirmeye çalıştığını anlamadım ben.
Babamın ölümüne kocan sebep oldu.
Hayır canım, olmaz öyle şey. Sefer öyle şey yapmaz.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu seriden de bu kadardı. Görüşmek üzere.
Bir şey.